Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Corssout Mobile oynuyoruz. Şurada chat var. İşte arabamızın üstüne basarak arabamızı falan modifiye ediyoruz. Ben arabamı modifiye ettim böyle bir şekilde. Şurada savaş işareti var. Bakın şurada. Hemen üstünde de test sürüşü var arabanızı test etmeniz için. Savaşa bastığınız zaman bakın şurada 3 tane şey var. Ama bu 3 tane yani en azından şunlardan birisi her zaman aktif olmuyor. Bunlar günlük olarak oluyor. Bunlar günlük. Oynanan işaret ama savaşa basalım. Bu oyuncularla, bu bilgisayarla, bu ise yani özel olarak günlük açılıyor ama bu da oyuncularla. PV ise PV botlarla, PvP oyuncularla. Yani PvP player vs player, PvE ise player vs emülatör gibi galiba bir şey. İlk önce bunu oynayacağım. İkinci olarak bu, son olarak da bu. Bu normalde bunda işte bir maçta hani PvP'de iki tane mod var. Karşı koy ve de taarruz. Karşı koyda biz alanı ele geçirmeye çalışıyoruz ve de düşmanları öldürmeye çalışıyoruz. Taarruzda ise yani iki tarafında alan oluyor ve de biz düşman tarafında ele geçirmeye çalışıyoruz. Öbür oyuncuları da öldürmeye çalışıyoruz. Şurada kendi kendini yok etme düğmesi var. Burada ateş et şeyi var. Yalnız bunlar kendi kendine ateş ediyor. Bunlar niye var diyecek olursanız özel silahlar falan eklediğinizde bunlar otomatik olarak ateş etmiyor. İlla bizim ateş etmemiz lazım. Şurada nişan al var. Şurada chat. Ama yani böyle hızlı şeyler yani. Mesela harekete geçiyorum diyelim. Evet, sihirli ve Tehran harekete geçiyorum mesajı gözüktü. 2 vs 1 atıyoruz lan, adamlık mı bu? Tekerlerini patlatırım böyle. Evet, kendi kendime imha ettim. Takım arkadaşlarımızı izleyelim. Bak bu 5. bu 4. Bu haritanın sıkıntısı şu. Bu haritada her yerden düşme tehliken var. Adam manyak gibi tekerlek takmış. 5 tane tekerleği varmış her iki tarafta. Yandan bir tanesi patlamış. Benim takım arkadaşlarım savaşmıyor. Can çekişiyor. Ne oldu lan ona? Arabamızı nasıl toplatıyoruz ya? Ben de ters falan dönüyorum da hoplamıyor.
Oğlum AFK kalma, demin AFK'ydı bu. Ban yersin AFK'dan. Benim 1 vs 1 attığım oyuncuyu dövüyor. Demin kardeşim geldi, ona bakmam gerekti. Ben bunları izlemeye geçiyorum. Zaten rakip kazandı. 99 falan yapmış yani. Çıkalım. Benim zaten sürem kısıtlı, sebebini şöyle söyleyeyim. Ben ödevlerimi yapmadım sabahleyin. O yüzden şey yapmam lazım. Bunlardan sonra yapmam lazım. Ve kardeşime PUBG oynama sözü verdim. Ödevlerden sonra da onunla beraber PUBG oynayacağım. Ay. Bunun amacı yani botları öldürmek. Botlarla savaşıyoruz. Öldüğümüz zaman tekrar doğabiliriz. Şurada dalga sayısı, zaman ve de öldürüldüler falan gözüküyor. Ne klasik aynı şeyleri göstermeye gerek duymuyorum. Orada D işareti var, savun yani. Bizim gidip oraya savunmamız lazım. Ve de oyunda bir tane boss var. O boss'un da zayıf noktaları var. Zayıf noktaları görmek için de illa nişan almamız lazım. İlk başta gelenler kolay. Evet, internet sıkıntısı çekiyorum. Bu botlar niye sapık gibi dibimize geliyor? Bak şu yukarıda artmış şu öldürmelerim. Ve de araba otomatik olarak ilerliyor. Hadi be öl. Arabanın neresine vurursanız orası gidiyor yani. Tekerine mi sıkıyorsunuz? Tekeri patlıyor. Silahına mı sıkıyorsunuz? Silahı yok oluyor. O yüzden ben bazı maçları silahsız kazandım. Hani önde dikenler var ya, onlarla. Takım arkadaşlarım bana işte laf etmesin yani. Yalnız bunlar başlangıçtakiler oldukları için bir iki şeye gidiyorlar. Mermi de sınırsız, şu hattan değiştiriyoruz. Bakın boss geliyor. Ateş etmiyorum. Nişan dahi alamıyorum. Oğlum ya. Heh. Oğlum! Kesiciler geldi. Kesiciler geldi. Kesiciler geldi. Doğuruyorlar beni. Ben bir iki dakika kendimi imha edeyim. Ya o adamın ölmesiyle benim kendim patlatmam bir oldu.
Bizim internette şöyle saçma bir olay var. Benim odam mutfağa biraz yakındır. Odam da bizim mutfakta. Annemlerin odasına giderim. Annemlerin odası da yani bizim mutfaktan uzak. Yani orada mükemmel çeker ama kendi odama gelirim, internet çekmez. Niye böyle? İnternetten daha uzayımda. Bakın nişan aldım. Zayıf noktaları gözüküyor. Bunları ateş ederseniz daha çok hasar alıyor. Hatta füze atayım ben. Ben bir oyun modu oynarken şeyde hile gördüm. Yani hile mi yoksa oyun modunun kendi şeyi mi bilmiyorum. Bütün oyuncular böyle rastgele bir yerlere zıplıyorlardı. Ben birinden hasar mı yiyorum? Böyle direkt şey oluyor. Evet, bu arada benim silahımı yok ettiler. Ve de birisi tarafından lider seçildim galiba. Ben şey de göstereceğim. Arabayı modifiye etmeyi falan da göstereceğim. Ne bu kısıtlı sürede nasıl göstereceğim bilmiyorum. Üf. Ben sizin silahları yok edeceğim ya. Adam yok oldu. Oğlum ne yapıyorsun? Adamın silahı yok, hala bana bir şeyler yapmaya çalışıyor ya Rabbi. Sen bu botlara akıl fikir ver. Adam benim hareket edemememi falan sağlıyor. Bu arada benim tekerim patlamış. Burada niye böyle bir çizgi var? Yani halka var. İşte öbür oyunculardan falan savaştığınız modda orayı ele geçiriyorsunuz. Onlar da işte değiştirmek istememişler. Öyle kalmış orası. Ama yalnız bu çizgiler gidiyor. Bu sis böyle kırmızı olacaktı. Tamam, zaten şurası biraz beyaz oluyor. Kırmızı, beyaz. Bunlar tam yoldayken ateş etmek lazım. Yoksa işten zor oluyor. Bak bunlar yine yakın dövüşçü. Ben bir kendimi patlatayım da görürsünüz.
Şurada dalga var. He yok, dalgada kalan şeyse he. Bu son dalga mesela. Şurada gözüküyor. Dalga 6'da 6. Şu ise dalgada kaç tane şey olduğunu falan gösteriyor galiba. Düşman değildir de boss yani. Şunlardan birisini öldürelim, anlarız. Adam füze atıyor abi. Nişan almadan da şöyle zayıf noktalarını görmek cidden zor oluyor. Şu arkasından zarar verebilir miyim diyecektim, olmadı. Elebaşı. Boss aslında elebaşıymış.
Baba bir yerden yapacakmış.
Oğlum ben şey hak etmedim ya. Ben o kadar savaştım. O kadar takım için kendimi patlattım. Ben sonunculuk yakıştı mı be? Ve de PvP. Almanların kapışı. Azman boss mu? Boss bot. Azmanların kapışması ne olabilir ya? Büyük araçlar mı kapışacak, savaşacak? Sonunda be başlıyor. Bir dakikadır bekliyordum. Azman bir oyuncu olarak mı seçiliyor? Azmanı yok edelim. Ben şu bizim takımdaki azmanı koruyacağım. Azmanı koruyun. Ha yok lan, o azman değilmiş. Alman bu. Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Daha animasyon yapan bir kanal vardı. Oradaki tanklara benzemiş. Bu zor ya. Azmanlık cidden şeymiş. Ben kendi azmanıma zarar verebiliyor mu?
Silahlarım yok oldu. Bu azman falan da değil. 12 seviye. Azmanlar oyunculardan seçiliyor. Azmanı korumak çok mantıklı mı bilmiyorum. Azman tek atıyor çünkü. Şu yukarıda pusabilir miyim ki? Yok, tekerlekilerim bunun için elverişli değil. Azmanı yok etmek yerine biz alanı ele geçirelim. Bu Lord'a benziyor. Azmanı ateş edin. Hadi ölecek. Yaşasın, 400 puan ulaştık. Almanların birinci olması saçma olmuş. Çünkü onlar oyun tarafından zaten güçlü yapılıyorlar.